Devam edelim efendim.
Şimdi Sayın Gergerlioğlu'nun da anlattıklarının içerisinde de birçok şey söylendi. Ben basit bir şey, şu üçüncü e, havalimanı olunca ne olacak diye bir anlatayım mı?
Hemen. Tabii buyurun.
Basit bir şey.
Buyurun.
Şimdi İstanbul aktarma merkezi olacak. Aktarma merkezi ne demek? Bakın yaşadığım bir örnekle söyleyeyim. Gittim Toronto Üniversitesi'nde sempozyum var. Oraya katılmak üzere bilet firmasına gittim. Havayolu şirketi neyse. Dedim ben Toronto'ya gideceğim. Hay hay e, bilet var mı diye sordum haliyle. Hemen bilgisayarın başına geçti. Amsterdam diye söylenerek. Dedim yanlış anladı herhalde. Amsterdam değil, Toronto'ya gideceğim dedim. Dedi ki beyefendi Amsterdam'dan aktarma yapmak zorundasınız. Orada öğrendim. iki bin bir yılında. Avrupa'da dört tane aktarma merkezi var.
Evet.
Amsterdam, Frankfurt, Londra ve e, Paris.
Evet.
Dört tane aktarma merkezi. Ne demek aktarma merkezi? Okyanus geçişli uçakları kullanırken küçük uçaklar gitmez oraya. üç yüz, dört yüz, beş yüz kişilik uçaklar gider. İçten içe çift katlı uçaklar bile var. Niye? Daha fazla para kazanmak için makul.
Evet.
Ama o çift katlı uçakları kaldırırken de elli yüz kişiyle gitmezler. Ne yaparlar? Dünyanın her bölgesinden, Angola'sından, Nijer'inden, Nijerya'sından, Nepal'inden, Vietnam'ından yolcuları toplarlar. Çok tesadüf, çok tesadüf Avrupa'nın dört tane merkezine.
Hı hı. Hepsi Avrupa'da yer alıyor.
Hepsi orada.
Evet.
Oradan başka uçaklara aktarırlar. Burada püf nokta şu. Şimdi bana dedi ki iki saat sonraki uçağa aktarma yapmak zorundasınız dedi. Ben yetişemem korkusuyla, bilemiyoruz ki hangi soruyu soracağımızı. Yetişemem korkusuyla dört, dört saat sonraki uçak olur mu dedim. Olur. Fiyat farkı var mı? Yok. Sonra dedim ki bir gün sonraki uçak olur mu? Olur. Fiyat farkı var mı? Yok. O zaman dedim ki bir hafta sonraki uçak olur mu? Olur. Fiyat farkı var mı? Yok. Tamam, bana o bileti ver dedim. Ne yapmış oldum? Benim kazancım. Bir hafta Amsterdam'da gezdim. Aktarma merkezi orası ya.
Evet.
Aynı bilette hiçbir fark ödemeden Toronto'ya gittim geldim. Şimdi bu benim kazancım. Hollanda'nın kazancı ne? Bir hafta gezdim, para harcadım.
Evet.
Şimdi bunu Türkiye'de olduğunu düşünün. Akta İstanbul'da olduğunu düşünün.
İstanbul'da olduğunu düşünün. Yeni havalimanının bu fonksiyonu üstlendiğini düşünün.
Evet. Şimdi İstanbul ha?
Dünyanın her yerinden insanlar gelecek. Ya gelmişken İstanbul'da da gezelim deyip hiç fark ödemeden bir hafta İstanbul'da kalacaklar mesela.
Hiçbir fark ödemeden.
En basitinden tabii.
Tabii şimdi İstanbul üçüncü Havalimanı faaliyete geçerse kaç yolcu kullanacak yılda? yüz altmış milyon. Şu an sirkülasyonu en yüksek batıda havaalanı Frankfurt. Kaç yolcu kullanıyor? altmış milyon. Bu rakamlar da bana ait değil. Frankfurter Allgemeine Zeitung gazetesine ait.
<laughs> Yani bir Alman yayın kurumundan.
Şimdi yüz altmış milyon yolcunun İstanbul'a geldiğinde bilette hiçbir fark yoksa, ya bir gün, üç gün, beş gün kalayım der ya da demez, yüzde kaçı bir düşünün. Tutuşuyorlar. Şimdi bu sadece sadece bir örnek.
Bu sadece bir yönü tabii. Başka onlarca sebebi ve sonucu var bu işin.
Şimdi burada bir şey daha söylediniz. Otomobil üretim merkezi.
Evet.
E, Türkiye kendi otomobilini üretiyor.
Türkiye İslam dünyasının bir dönem hilafeti fonksiyonuyla liderliğini yürütmüş. Hala gönüllerde, hafızalarda var. Hala ilk akla gelen o. Türkiye Orta Doğu'ya biraz yanaşınca Orta Doğu sermayesi ciddi derecede bize kaydı. Çok fazla bir şey yapmadık. Evet, teşebbüslerde bulunduk. Ama bu kadar hızlı kayacağını tahmin etmiyorlardı. E, Türkiye'nin iki bin ikiden önce Afrika'daki büyükelçilik sayısı dokuz taneydi. Kaça çıktı? kırk beşe çıktı.
Hı.
Şimdi Türkiye Afrika'ya da
Şimdi bunlar ama hep işte Türkiye'deki işbirlikçileri, ha işte siz e, Osmanlı ruhunu canlandırmak istiyorsunuz diyorlar. Bir de Türkiye'deki işbirlikçileri üzerinden saldırıyorlar.
şimdi başka şansları yok, Türkiye'yi durduramaz da. Ama Almanya bizi şöyle düşünüyor zihninde. İngilizler de Fransızlar da. Çanakkale'de bizim karşımızda İngiltere e, ordusu içerisinde İngiliz değil, biz Hintlilerle savaştık. Fransız ordusu içerisinde Cezayirlerle savaştık. Tam da bizi böyle düşünüyorlar. Türkiye, sana hayat şansı vereceğiz. Tamam, boğazlardan uzaklaştıracağız ama sen bizim askerimiz olacaksın. Bunu ağzıyla söyleyen Soros'tu. Dedi ya, sizin ordunuz var, siz ordunuzu ihraç edebilirsiniz. Evet. Türkiye diyor ki şimdi öyle kusura bakma diyor. Bizim kendi tarihimiz, kendi beklentilerimiz, kendi çıkarlarımız var diyor. Şimdi bunlar, biz eski Türkiye'yi tekrar faaliyete geçirebilir miyiz savaşı içerisindeler.
Ayşe Hanım.